Efendim Enis Kirazoglu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu. Hepinizin bildiği üzere ben de bir zamanlar bekardım. Her erkek gibi bekar doğdum, evlendim. Ama şimdi biraz eskiye gidelim istiyorum. Şu anda kardeşimin oturduğu evdeyim. Bir zamanlar ben kardeşimle beraber bu evde oturuyordum ve şu arkamda görmüş olduğunuz oda, şu görmüş olduğunuz oda benim bekarlıkta kaldığım odaydı. Dilerseniz bu odada neler olmuş, neler bitmiş el fenerimizle birlikte bakalım. Çünkü içerideki ışık yanmıyor. Ampullerin hepsi patlak. Ee, biraz gotik bir ambiyansı var. Korkmayın. Sıkıntı yok. Tanıyorum odayı, biliyorum. Yabancı bir cisim yok içeride. Yani en azından en son bıraktığımda yoktu. Ama ne alemde bakalım o odada neler var hep birlikte görelim. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Odamızın kapısı gördüğünüz gibi geleneksel bir Türk evi kapısı. Çok bir özelliği yok. E, kilidi hafiften kırık gibi zaten. Kolu da çok iyi çalışmıyor. Bekar erkekler böyle şeylerle uğraşmaz biliyorsunuz zaten. Genelde odasının kapısının kapanması onlar için yeterli olmaktadır. Şöyle bir içeri girelim. Evet. Burası zamanında Enis Kirazoğlu'nun yaşadığı ev. Gördüğünüz üzere tavanda asılı bir kulaklık var. Kameraman arkadaşım görüyordur diye tahmin ediyorum. Bu kulaklık zamanında infilak etmiş ve Kirazoğlu da onu burada korumak için, onu bu şekilde yani muhafaza etmek için asmış ve onun ritüel olarak kullandığı söyleniliyor Kirazoğlu'nun. Ee, tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bakın kendisinin, bakın çok önemli bir detay mesela. Kendisinin zamanında halı yıkamaya verip almadığı bir halı. Yani alıp sermediği bir halı Enes Kirazoğlu. Bir hatıra onun için. Enes Kirazoğlu çok sık yapılan bir hata. Tabii onun için bir alışkanlık olmuş bu. Ama hiç önemli değil. Yani Enes Kirazoğlu olarak kayıtta bu halı henüz açılmamış. E, bu halının neden açılmadığı bilinmemekle birlikte e, burada durması da gizemini koruyor yani. Şurada bir puf var. Yanında bir çamaşır torbası var. Buna bakmak bile istemiyorum şu anda. Burada ıvır zıvır kutuları var. Önceki işlerinden kalma şeyler var açıkçası. E, şurada bir ne, ne olduğunu bilmediğim bir şey var. İnanın bu bekar insanın evinde ne yapıyor bilmiyorum. Yani bunu herhalde şundan dolayı sakladı zamanında e, Enis Kirazoğlu. Kavga çıkar, Allah korusun eve biri girerse kafasına vurmak için. Benim tahminim bu. Gördüğünüz üzere burada bir yer yatağı var. Altında herhangi bir şey yok. Şurada. Ve e, yatak zaten pislenmiş. Kaç zamandır üzerinde yatan bir insan da yok zaten anladığınız üzere. E, bu yatağın esprisi şu. Arkadaşından boşa çıkan bir yatak bu. Onu alıp eve getiriyor Enis Kirazoğlu zamanında ve o kadar e, zor durumda ki bu eve geçtiği zaman altına bir baza alamıyor. Ve diyor ki ulan sokayım bazasına, bunun yer yatağı olsa ne olur olmasa ne olur diyor. Bol karın ağrılı günler geçirdiği bu evde hep bu yer yatağını paylaşıyor. Rivayet odur ki birazdan göreceğiniz olan koltukta Enis Kirazoğlu oturup çoraplarını giyermiş. Öyle söyleniyor genelde. Bakın koltuk bu. Bunu da ailesinden getirmiş. Hani ne olur ne olmaz. Orada fazlaymış zaten. Geleneksel bir Türk evi koltuğu gördüğünüz gibi tek kişilik. Bakalım oturup o günleri yaşayabilecek miyiz biz de? Enis Kirazoğlu'nun hissettiklerini hissedebilecek miyiz? Bakalım.
Evet. Şu an hissettim. Gerçekten o dönemdeyim şu an yani. Sanki böyle bir bekarım. Huzursuzum. Hayatla ilgili beklentim biraz karmaşada. Böyle o döneme gittim yani. İlginç gerçekten. Herkese tavsiye ederim buraya oturmayı. Ee, özellikle o dönemi yaşamak istiyorsanız. Burada bir masa ve gördüğünüz üzere üzerinde ee, çok eskiden kalma bir şey var. Mesela bir araba spreyi var. Neden burada olduğunu bilmediğimiz bir araba spreyi. Ee, bir arabanın bir parçası var. İnşallah lazım olmayan bir parçadır. Yoksa çok sakata geldik demektir yani burada. Ee, bir parfüm var. Bulgari Aqua isimli önemli bir parfümdür. Bu niye burada bırakmış ki bunu? Biraz kekoymuş galiba Enis Kirazoglu. Bu parfüm ne işi var lan burada? Yaz günlerinde kendisini koruması için bir vantilatör. Ee, yanında milattan önce kalma bir tripod. Bakın şurada da bir satranç takımı var. Bak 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 gel gel gel. Gel çorapların yanında gel. Gel bak. Görüyor musun? Bu satranç takımı onun liseden beri yanında taşıdığı. Hatta ilkokuldan beri yanında taşıdığı bir satranç takımı. Zamanında beş liraya almış bu takımı. Plastik bir takım ama çok büyük olması ve taşları rahat e, kontrol edebilmen sebebiyle bilmiyorum. Nostaljik bir anısı var yani. Kaliteli bir takım değil ama nostaljik, pratik bir anısı var kendisinde. Burada torbalar, Ikea torbaları. Şurada Migros. Burada bir kalp. İlginç gördüğünüz gibi. Sanırsam şimdiki eşiyle sevgili olduğu zamanlardan kalma. Artık kendisi mi aldı, eşi mi onu aldı? Büyük ihtimalle kendisi eşini aldı. Bu biraz feminen bir şey çünkü. Eşi çok sallamamış olsa gerek ki yanına almamış. Burada yaptığı projeleri çizdiği şeyler var. Ee, zamanında. Bunlara çok takılmayalım. Şurada kasetleri var. Ergenlik döneminde e, Walkman'de gezdiği zamanlarda kalan kasetlerin bir kısmı burada şu anda. Yani burada bir kartlık var. İçinde bir şey kalmış mı? İçi bomboş. Burada bir kartlık var. Şurada bir kemer görüyorum ben şu anda. Bu bir kemer. Gizemi gerçekten, yani gizemini ben de merak ediyorum. Nedir bu kemerin esprisi? Açılmış bir Philips kulaklık var ama gördüğünüz üzere kulak içleri kullanılmamış. Yani her şey gizemli, her şey bir... Mesela taş var. Taş. Hatıra taşı ama taş sonuçta yani ve bu evde duruyor masanın üzerinde. Ve bu masanın üzerine bir yıldır dokunulmamış durumda. Gerçekten çok ilginç. Yani burada her türlü gizem, bakın mesela yanmayan ampul gördüğünüz gibi. Toz içerisinde. Bakın mesela kedisi hala burada. Bakın hala bekliyor sahibinin geri dönmesini. Keko geri döndü, farkında bile değil. Pişt. Buradayım, burada. Benim Enis Kirazoglu. Yakala.
Evet, kokusundan tanımaya çalışıyor şu anda sahibini. Vazgeçti. Başka dertleri varmış demek ki. Çok da sahibini sallamıyormuş. Sahibi olmadığını düşünüyor da olabilir. Evet, bugün sizlerle beraber Kirazoglu ailesinden Enis Kirazoğlu'nun odasını, eski zamanda yaşadığı odasını ziyaret ettik. Ee, biraz ürkünç bir video olduğunu farkındayım ama umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım ufkunuzu açmıştır. Tarihin tozlu yapraklarında güzel bir gezinti yaşamışsınızdır. Şimdilik bizden bu kadar efendim. Enis Kirazoğlu ile beraberdiniz. Ve ben de Enis Kirazoğlu'ydum. Ve burası da Enis Kirazoğlu'nun bekarlık odasıydı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.